Şeyden çabuk al şuradan. Çabuk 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 hemen kafanı.
Koldan vursan olmuyor mu abi?
He?
Abi niye video çekiyorsunuz ya?
Video çekmiyorum oğlum ya.
Senin komik hallerin beni güldürüyor. Yat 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 çabuk öbür tarafa dön hemen. İğneyi nereye bıraktı İsmail ya?
Üst katta, üst katta, yukarıda ha.
Aha, ha. Hadi oğlum hadi hadi. Oho. Bir de bunlarla uğraşırsak abi işimiz var ya. Dön öbür tarafa. Dön. <laughs>
Abi Allah'ını seversen ya. Ne olur vurma ya. Yemin ederim ya.
Oğlum bak. Beni güldürme.
Benim tetanoz bundan yok abi.
Senin şu hallerin beni güldürme.
Vallahi billahi benim tetanoz aşım var. Kur'an çarpsın ya. Allah çarpsın bir şey olmaz. Köyde daha çok yaralı.
İğneye vurmadım hayatında lan.
He?
İğne vurmadım hayatında.
Tetanoz aşısı vuruldum ben yemin ederim ya.
Kaç sene önce vuruldun?
Tamam korkma ya.
Geçen sene vuruldum abi daha gerçek ya.
Oğlum söz mü?
Söz vallahi bir şeyim yok benim ya. Aha yemin ettim ya. Bu ne abi köyde daha çok yarı bizim ellerimiz ne bu?
Hasta mı lan? Hasta mı lan bu?
Abi vallahi bir şeyim yok ya.
Hasta mısın sen?
Allah.
Oğlum bak sinirimden geliyorum bak.
He? Yok yok ne hastası abi?
Burada bir şey olursa, sana bir şey olursa tetanoz matanoz sorumlusu biz oluruz.
Niye iğne vurduruyorsun?
Tamam abi aha kameraya da çekiyorsunuz.
Heh.
Ben istemiyorum ne olursa olsun aha.
Söyle oraya.
Ben Kur'an çarpsın tetanoz aşısı falan istemiyorum aha.
Aşım var diye söyle yoksa yine.
Aşım var benim aşım var.
Dur bakayım.
Hepsi tamam. Abi ne yapıyorsun abi?
Dur. Dur.
Allah çarpsın var Kur'an çarpsın.
Yat lan şuraya. Var mı tetanozun?
He?
Yaptırdın mı?
Yaptırdım.
Tamam geç. Eğer bak kesin tek şikayet istemiyorum bak.
Allah razı olsun. Tamam abi.
Ben kabulüm mü?
Şikayet yok kabulüm ben.